Merhaba arkadaşlar, bu derste değişkenleri ve veri tiplerini öğreneceğiz. Artık sadece ekrana yazı bastırmak değil, veriyi saklamayı da bileceğiz. Hazırsanız başlayalım. İsim eşittir, tırnağımı açtım, Can. Alta geçtim. Yaş eşittir on sekiz. Oran dedim. üç nokta on dört dedim. Yukarıda üç tane değişken oluşturduk. İsim kutusunda Can, yaş kutusunda on sekiz, oranda da üç nokta on dört. Şimdi bunları yazdıralım. Hemen şöyle alta geçtim. Print isim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Can diye yazdırmamıza gerek yok. İsim dediğimizde Can'ı saklıyor. Yaş dediğimizde on sekiz, oranda da üç nokta on dört. Bu değişkenlerin türleri var. Onlara da bakmak gerekirse onun için de type komutunu kullanıyoruz. Parantezimi açtım. Type dedim. Ondan sonra tekrar bir parantez açtım. İçine isim yazdım. Aynı şekilde hemen kopyalayayım hızlıca. Yaş, oran. Çalıştırdığımda ilkine string, integer ve float yazdı. Bunlar ne demek olursa hemen yanına not alalım. Str dediğimiz string metin oluyor. Yanına yazayım hemen metin. Int yani integer tam sayı oluyor. Bunun da yanına geleyim, string yazayım. Float dediğimizde ondalıklı sayı oluyor arkadaşlar. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, tırnak içinde olanlar metin, düz tam sayılarımız yani noktalı virgülsüz girilenler tam sayı. Nokta kullandığım sayılarda da ondalıklı sayılar için float oluyor. Şimdi kullanıcıdan bir sayı alalım arkadaşlar. Sayı eşittir input bir sayı giriniz. Alt satırıma geçtim. Print on fazlası.
Int sayı artı on. Çalıştıralım. Hata aldık. Neden arkadaşlar? Çünkü virgül koymayı unuttuk. Hemen virgülümüzü koyalım. Çalıştırdığımızda bizden bir sayı girmemizi istiyor. yirmi diyelim. otuz. on fazlası. Burada input ile alınan veri aslında string arkadaşlar. Yani biz buraya integer değeri girmeseydik burada bir metinle işlem yapmayı deneyecekti. Ama int'i koyduğumuz için işlemimiz hatasız bir şekilde çalışmış oluyor. İsterseniz onu da deneyelim. Buradan int'i kestim. Sayı girinizde yirmi, pardon, hemen terminale yirmi yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir hata alıyoruz. Hani string ile bir matematiksel değer çalıştırmaya çalışıyoruz ve bundan kaynaklı hata alıyoruz. O yüzden integer yazmamız gerekiyor. Hemen terminalimi temizleyeyim ve sıradaki konumuza geçelim. Bool arkadaşlar, mantıksal değerlere bakalım. Python doğru veya yanlış ifadelerini true ya da false olarak döndürür. Hemen deneyelim. Print on büyüktür dokuz. Aşağıya geçtim. Print on eşittir eşittir dokuz. Print on küçüktür dokuz. Çalıştıralım hemen. True, false, false. Hani buradaki amacımız neydi? Hemen kenarına yazayım. Bu satırdaki on dokuzdan büyük müdür? Bunu soruyoruz. Burada da on dokuza eşit mi diye soruyoruz arkadaşlar. Bir alt satıra geçtiğimde de burada da on dokuzdan küçük mü diye soruyoruz. Terminalime gelip incelediğim zaman true, false, false olarak cevap vermiş bize. Yani evet on dokuzdan büyüktür. on dokuza eşit midir sorusunda false, yani yanlış, eşit değildir veya küçük müdür sorusunda da hayırı bize veriyor. Bu tür sonuçlar ileride if else karar yapılarında çok işimize yarayacak.
Şimdi arkadaşlar küçük bir uygulama yapalım. Kullanıcıdan ismini alalım, yaşını alalım. Onun sonucunda da merhaba ismini söyleyelim. Sonra da gelecek yıl şu şu yaşında olacaksınız adlı bir uygulama yapalım. Hazırsanız geçelim. İsim dedim eşittir input. Açtım tırnağımı, adınızı şöyle İngilizce yazayım. Adınızı giriniz. Alt satırıma geçtim. Yaş dedim eşittir int input. Tekrar parantezimi açtım. Tırnağımı açtım. Yaşınızı giriniz. En alt satırıma geçtim. Print merhaba. Geçtim yana. Virgülümü koydum. Burada ismi alacağız. Virgülümü koydum. Şöyle hemen bir tırnak açtım. Eksi yazdım. Tekrar virgül. Gelecek yıl dedim. Virgül. Yaş artı bir. Yaşında olacaksınız. Geldim çalıştırıyorum arkadaşlar. Adınızı giriniz. Bir dakika. Geldim çalıştırıyorum arkadaşlar. Adınızı giriniz. Can. Yaşım on sekiz. Gel. Merhaba Can. Gelecek yıl on dokuz yaşında olacaksınız. Mesela burada değiştirmek isteseydik bir şeyi beş yıl sonra dedim. Buradaki de yaşı değiştirdim. Üstüne beş koymamız lazım. Tekrar çalıştırdık. Can on sekiz. Merhaba Can, beş yıl sonra yirmi üç yaşında olacaksınız. Bu şekilde artık Python'da değişkenleri, veri tiplerini ve mantıksal karşılaştırmaları biliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste de bu bilgilerle if else karar yapılarını kuracağız ve geçmiş olacağız. Yavaş yavaş kursumuzun sonuna geliyoruz diyebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.